Ve maç başlıyor. Bataja köşe vuruşunu kullanacak. Sivelli yükseldi, top ağlara gidiyor. Sivelli. bir sıfır öne geçiyoruz. Bataja köşe vuruşunu kullandı. Sivelli ön direkte iyi yükseldi ve topu filelerle buluşturdu. Beluşi topu kazandı. Murat kaleyi karşıdan gördü. Murat şut açısı, vuruşu. Top ağlara gidiyor Murat Yıldırım. iki sıfır oldu. Tuncay'ın orada takipçiliği, Beluşi'nin topu kazanması, Murat'ın şık vuruşu golü getirdi. Sivelli'den bir pas hatası. Karikari ceza sahası içerisinde gol noktasına doğru koşu yapan isim Muhammed'ti. Bir vuruş, top ağlara gidiyor. İlhan Depe Karikari'nin pasında net bir vuruş yaptı ve farkı bire indirdi. Ve ilk yarı sona eriyor. Bursaspor'umuz ilk yarıda iki birlik üstünlük kuruyor ve ikinci yarı başlıyor. Muhammed köşe vuruşunu kullanıyor. İlhan'ın vuruşu, son dokunan Karikari. Eşitlik geliyor mücadeleye. Ferhat koşuyu yaptı. Vuruşu, boşta kalan top Bataja. üç iki. Ferhat'ın orada koşusu, pas arası yaptı. Top Bataja'nın önünde kaldı ve Bursaspor'umuz üç iki öne geçti. Ve Arda kardeşler karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor.